Çocuklar, yemek hazır. Güneşli Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı, portakallı, nefis bir kereviz yemeği hazırlıyoruz. Tarifimiz için bize gerekli olan malzemelerimiz şöyle. Bir adet büyük boy kerevizimiz var. Bir adet patates, iki adet havuç kullanacağız. Yaklaşık beş altı yemek kaşığı kadar zeytinyağı, tepeleme bir yemek kaşığı un, baharat olarak birer çay kaşığı karabiber, pul biber, bir çay kaşığı da tuzumuz var. bir buçuk su bardağı sıkılmış portakal suyu kullanacağız. Bir tane küçük boy kuru soğan, bir diş de sarımsağımız var. Buyurun hep birlikte malzemelerimizi hazırlayarak yemeğimizin yapılışına geçelim. Kerevizimi ve diğer sebzelerimi önceden güzel bir şekilde yıkamıştım. Şu şekilde uç kısmındaki yapraklı kısmını kestikten sonra kerevizimizin kabuğunu soyuyoruz. Ben yemeğimi hemen yapacağım için gerek duymadım. Fakat sizler dilerseniz kabuğunu soyup kerevizinizi doğradıktan sonra yarım limon sıkılmış suyun içerisinde kararmaması için bekletebilirsiniz. Patates ve havuçlarımızın da kabuklarını soyduktan sonra sebzelerimizin hepsini yemeklik olacak şekilde doğrayalım.
Kerevizin yapraklarını kuru soğan ve sarımsağımızı da doğradıktan hemen sonra yemeğimizin pişirilme aşamasına geçiyoruz. Isınan tenceremizin içerisine zeytinyağımızı alalım. Üzerine kuru soğan ve sarımsaklarımızı ilave edelim ve hafifçe kavuralım. Havuçlarımızı da ekleyerek birkaç dakika daha kavuralım. Bir yemek kaşığı unumuz vardı. Unumuzu da ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra tuzumuzu ve baharatlarımızı da ekleyelim.
Kavrulan malzemelerimizin üzerlerine kereviz, patates ve kereviz yapraklarımızı ekledikten sonra portakal suyumuzu ilave edelim ve malzemelerimizin tümünü güzel bir şekilde karıştıralım. Son olarak iki buçuk su bardağı su ilave ediyorum. Bardak ölçüm iki yüz mililitrelik klasik su bardaklarından. Daha sonra tenceremin kapağını kapatarak yemeğimin kaynamasını bekliyorum. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısarak kısık ateşte sebzelerimiz yumuşayıncaya kadar pişirmeye devam ediyoruz. Yemeğimizin pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde pişen yemeğimizi ocağımızdan alarak soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan hemen sonra hep birlikte servise hazırlayalım. Yemeğimizi tabağımıza aldıktan sonra üzerini kereviz yapraklarıyla süslüyorum.
Şimdi de sizlerden müsaade isteyerek tadına bakıyorum. Kereviz deyip geçmeyelim arkadaşlar. Gerçekten bu şekilde yaptığınız takdirde tadına doyamayacaksınız. Harika bir kış yemeği oldu bence. Bu güzel lezzetten mahrum kalmayın diyorum. Yapıp deneyecek herkese afiyetler olsun diyelim. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.